Başla.
Hüseyin, neyse sonra söyleyeyim. Başladım mı?
Ha.
Montaj sırasında e, temizlik vesaire iyice yapıldıktan sonra, rulman ayarları da yapıldıktan sonra e, rulman ayarları yapıldıktan sonra eski e, fren sisteminin altında bulunan yağ boşaltma, kaçak yağı boşaltma pimi var. O pim çıkacak. O pim çıktıktan sonra o pim deliğine sekiz milimetre kılavuzdan bir diş açılacak. Diş açıldıktan sonra altı bakır pullu sekiz milimetre civata kör tapa olaraktan takılacak. Daha evvelki orada mevcut bulunan on milimetre ya tap, e, balatayı terazide tutma civatasının yerine de on milimetre kör tapa olaraktan civatalar takılacak. Ve yağ kaçağı oralardan da kapanmış olacak. En son montaj bittikten sonra e, fren mandalını sıkma e, kapağının olduğu yere üç milimetrelik mantar conta konaraktan buraya alt tarafına, şu alttan çek şöyle.
Gözde görünüyor.
Şu alttan şöyle. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle bu, bu da buraya sıkılacak. Bu, bu contayla kapakta sıkılacak. Yağ kaçakları önlenmiş olacak montajdan sonra. Tamam.